Galatasaray'ın eski futbolcularından Milan Baros, Sarı Kırmızılı Kulübün YouTube kanalına konuştu. Benim için çok heyecan verici, Türkiye ve İstanbul'a hoş geldin. Seni tekrar görmek ne güzel. Nasılsın? Milan Baros, yaklaşık on iki yıl sonra geri döndüm. Bu yüzden benim için çok heyecan verici. Çok heyecanlıyım. Kendimi çok iyi hissediyorum ve hoş karşılandığımı hissediyorum. Hala futbolun içindeyim ama baba olarak futbol kariyerinden sonra zamanını nasıl geçiriyorsun? Milan Baros, aslında Prag'daki dairelerle ilgili işlerle uğraşıyorum. Daireleri kiralıyorum. Özellikle çocuklarımla ilgileniyorum. İki oğlum da futbol oynuyor. Maçlarını izlemeye gidiyorum. Onları antrenmana götürüyorum. Yani hala futbolun içindeyim ama teknik direktör olarak değil. Bir baba olarak. G A L A T A S A R A Y'yi iyi tanıyordum. Takıma katılmadan önce Türk futbolu ve Galatasaray hakkında ne biliyordun? Milan Baros, aslında birkaç şey biliyordum. Çünkü Türk milli takımıyla birkaç kez maç yapmıştım. Euro iki bin sekizde, iki ila sıfır öndeyken üç ila iki kaybettik. Ondan sonra Galatasaray'a geldim. Galatasaray oyuncuları orada oynuyordu. Bu yüzden biraz bilgim vardı. Büyük bir kulüp olduğunu, büyük bir taraftar kitlesi ve büyük bir tarihi olduğunu biliyordum. Yani Galatasaray'ı tanıyordum. Gelmeden önce K E W E L L ile konuştum. Eksi iki bin sekiz yazında, eski takım arkadaşın Harry Kewell ile Galatasaray'a transfer oldunuz. Takıma katılmadan önce konuştunuz mu? Milan Baros, evet, Liverpool'da birlikte oynadığımız için konuşuyorduk. Ve o benden bir veya iki ay önce sözleşme imzalamıştı. Onu aradım ve nasıl gittiğini sordum. O da bana her şeyi tavsiye etti. Milan buraya gel, çok keyif alacaksın dedi. Ben de öyle yaptım. Sözleşmeyi imzaladım. G. Saray'da attığın ilk golü hatırlıyor musun? Galatasaray'da attığın ilk golü hatırlıyor musun? Milan Baros, sanırım Bellinzona ya da ona benzer bir yerdi. dört üç kazandık. O maçta iki gol attım. Attığım ilk golün hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama o maçta olduğumu biliyorum. Süper Lig'deki ilk golünü hatırlıyor musun? Milan Baros, hım, Kocaeli mi? Evet, iki tane. Sanırım Kocaeli'ye iki gol attım. Uzun zaman önceydi. Üç gün sonra, evet. Bellinzona'da iki gol attım. Sonra Kocaeli'de iki gol daha attım. Galatasaray'daki ilk sezonunda gol kralı oldun.
İlk sezonunda ligin en golcü oyuncusu olmayı nasıl başardın? Milan Baros, dürüst olmak gerekirse o sezon iyi oynamadık. Aslında ligin ortalarında yer alıyorduk. Ama o dönemde gol attığım için şanslıydım. Muhtemelen Galatasaray'daki kariyerimin başından beri kendimi çok iyi hissettiğim içindi. Bu konuda şanslıyım. Formumun iyi olması, sağlıklı olmam ve gol atabilmem sayesinde oldu. O sezon yirmi gol attım ve daha fazla gol atabilirdim. O sezon gol kralı olmak güzeldi. Yeni bir kulübe geldiğinizde bu her zaman önemlidir. Böylece taraftarların kalbini kazanırsınız. Onlar da sizin adınızı haykırmaya ve şarkı söylemeye başlarlar. Bu yüzden yeni bir kulüpte iyi bir başlangıç yapmak her zaman önemlidir. Ben de öyle yaptım.